Merhaba arkadaşlar, Fenomenailesi kanalına hoş geldiniz. Efsane video hazırladım arkadaşlar. Çok eğleneceksiniz. İzlerken hem güleceksiniz hem eğleneceksiniz. Ve heyecan dolu bir yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Polat'ın sınıf arkadaşları gelmiş.
Ben Zeynep. Ben Ecrin. Ben Betül.
Ben Polat. O zaman misafirlerle misafirler olsun ya da karşılaştıralım mı?
Ben fark etmez, fark etmez.
Nasıl olsun? Siz ikiniz mi olun? Siz ikiniz iki, iki grup birbiriyle yarışacak arkadaşlar.
Fark etmez ya.
Haydi geçiyoruz. üç, iki, bir, başla. Son on saniye, son on saniye, son on saniye. Polat bir yaptı. Polat iki yap. Zeynep on dört saniye. üç, iki, bir, sıfır bitti. Zeynep dört tane, Polat bir tane.
Polat.
Şimdi Betül kazanırsa bir bir oluyor. Ecrin kazanırsa ilk grup iki sıfır oluyor. Kazanmış oluyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, başla. Son üç saniye. Son üç saniye hadi. Son. Bitti. Bitti. Bir tane girdirdi. İlk oyunun galibini kırmızı takım kazandı. Mavi takım Polatlar, kırmızı takım bir sıfır önde. Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir, başla.
Ay Zeynep.
Polat ne biçim çekiyorsun? Zeynep gibi çeksene. Oo Polat, misafirler kazanıyor. Polat, Polat döktü. Zeynep, Zeynep açık önde.
Ben kazandım, ben kazandım.
Zeynep, Zeynep kazandı.
Baba ben kazandım.
Zeynep kazandı.
Baba.
Dökmek değil, en çok oraya getiren Zeynep kazandı.
Baba bakalım o zaman kameraya.
Arkadaşlar kamera arkasına bakıyoruz. Zeynep açık önde. Zeynep. Hazır mısınız? üç, iki, bir, başla. Çek Betül. Çek. Betül çek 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 çek. Kendine çek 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 çek. Betül çeksene. Çekmiyorsun. Çek çek, hızlı çek, hızlı çek. Hızlı çek Betül. Betül hızlı çek. Betül. Hadi Betül önde. Betül önde. Hadi. Betül hadi çabuk. Betül hadi. Betül Betül Betül. Betül çek, biraz daha çek. Betül kazandı. İkinci oyunda bir birlik bir eşitlik var arkadaşlar. Üçüncü oyuna geçiyoruz. Üçüncü oyunu kazanan iki bir olacak arkadaşlar. Bakalım üçüncü oyunda neler var, bekliyoruz. Hazır mısınız? Bardaklar elde. Tut. Bekle. üç, iki, bir, başla. İlk önce bitiren çabuk. İlk önce bitiren <laughs> arkadaşlar gülmekten içemiyorlar. Haydi en çok bitiren çabuk. Devam et. Abi diksenize, fondik yapsanıza, çabuk bitiren. Çek. Hadi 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 hadi. Süre doluyor, süre. Süre doluyor. Bardaklara bakacağız, kontrol edeceğiz. Süre doluyor. Süre azaldı.
Polat, Polat, Polat ve Polat bitirdi. Polat bitirdi, Polat bitirdi. Evet, oyun kızıştı. Oyun kızıştı. üç, iki, bir başla. Hadi Betül, hadi Betül, affetme.
Ecrin gülme hadi.
Affetme Betül, affetme, affetme.
Ecrin.
Affetme. Hadi Betül, hadi Betül.
Ecrin, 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 Ecrin.
Hadi Betül, hadi. Ecrin, <laughs> Ecrin tıkandı. Ecrin tıkandı. Evet, hadi, hadi Betül. Çok az kaldı. Devam ediyor, devam ediyor. Ecrin, Ecrin. Bardak mesafesi bit, bitti. Betül bitirdi.
Aynı anda değil mi? Aynı anda. Aynı anda.
Kameraya bakalım o zaman.
Bir dakika bakıyoruz, kamera arkasına bakıyoruz. Bardak mesafesi bit, bitti. Betül bitirdi. Arkadaşlar aynı anda bitirdiler. Eşitlik var. Oyunumuz devam ediyor. Hala oyun bir bir.
İki,
Şimdiki oyun sizce ne? Tahmin edebiliyor musunuz?
Sol. Sol.
Su mu? Su işte.
Sol.
Yok, su değil. Şimdiki oyunumuz hazır olun arkadaşlar. Videodan ayrılmayın. Şimdiki oyunumuz geliyor. Hazır mısınız?
Evet hadi.
Evet.
Şimdi sandalye yarışına hazır mısınız?
Evet.
Siz burada dönerken müzik çalıyor. Hangi müzik çalsın?
Üç kere A.
Ne?
Üç kere A.
O ne ya?
Kere A gibi.
<laughs> Hadi dönün.
Ben sol.
Başla.
Buradan, buradan. Buradan, buradan.
Ya dön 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 hadi. Otur. Betül çıktı. Betül çıktı. Yok, gitmedi. Bet Betül çıktı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Sandalyeyi çıkart. Polat eleyebilirsin. Polat eleyebilirsin. Devam et. Otur. Ecrin'le Polat kaldı. Ecrin'le Polat kaldı. Ecrin'le Polat kaldı. Tek sandalye. Devam ediyoruz. Devam et. Sandalyeyi bırak. Sandalye tutmak yok. Sandalyeyi tutmak yok. Sandalyeyi tutmak yok. Otur.
Ya.
Gitti. Polat kazandı. üç, iki, bir, başla. Devam et, devam et, devam et. Sayıyorum bir dakika, bir dakika. elliye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti.
Ben kazandım.
Hayır. Tamam. Arkadaşlar e, kim kazandı? Zeynep kazandı. Şimdi Betül'le Ecrin, ama Betül yapamayacaksın. Ne yapalım? Şimdi arkadaşlar Betül küçük olduğu için, nefesi de küçük olduğu için ona kadar sayıyorum. Ağzını tut Betül. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dur. Dur. Acı şir. Bekle.
Ama ama sonra ama sonra şişmiş şişmiş çıktı.
Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık biz.
Bu daha büyük.
Arkadaşlar aynı boyda gibi ama Betül'ünki biraz daha.
Bu biraz daha büyük.
Betül'ünki biraz daha arkadaşlar. Şöyle biraz bakarsanız Betül'ünki biraz daha şişman. Betül kazandı. O küçücük boyuyla Betül kazandı. Eşitlik bozulmadı. Şimdi ne oynuyoruz biliyor musunuz? Ağzında su varken gülmeme challenge.
Ya hayır baba. Tamam tamam evet evet evet.
En en eğlenceli, en eğlenceli oyun arkadaşlar.
Evet evet. Hayır yüzümüze bak beni güldürür.
Yüzüne yüzüne.
Baba hayır hayır.
Hayır hayır hayır, hayır.
Ben oynamam.
En eğlenceli.
Oynamam baba.
<laughs> Tamam tamam ağız
Baba ben yere atayım.
Ben böyle yaparım.
tamam ağzından su çıkaran. Tamam hadi.
Ben yere.
Su iç. Ağzında tut. Başla. İlk önce suyu çıkaran. Aha Zeynep çıkarttı. Zeynep çıkarttı. Betül geç. Betül'le Ecrin geç. Betül'le Ecrin geç. Suyu iç Betül. İç suyu. İç. İç. Ağzında tut. Başla. <laughs> Betül ne yapıyorsun?
Dedim
Elini sakın gülme. Ey ağzını kapat.
Ağzını ağzını kapatmak yok. Ağzını kapatmak yok.
Beceri.
Suyu kim bırakırsa. Sakın suyu yutma. Suyu yutma.
Oğlumun tamam.
Ağzını çek, ağzını çek, ağzını yok. Bırak, bırak, su çıkarsa.
Gülme, güldür, güldür.
Betül ne yapıyorsun?
Ecrin.
Git çıktı. Betül'den çıktı. Tamam geçti. Geçti.
Boğazımda kaldı.
Tamam hadi.
Baba Ecrin sakın gülme.
Başla. Ecrin gülmez ya. Ecrin ağzını çok göremiyor.
Ecrin kapatma kapatma.
Hayır ağzına değmek yok. Değmek diskalifiye olursun bak yok. Yapma yok. Diskalifiye olursun. Bırak. Gitti gitti gitti. Gitti. Ecrin gitti.
Alacağım.
Polat kazandı. Hele şükür şu an mavi takım iki bir öne geçti. Kırmızı takım bir kaldı. Hep eşitlik devam ediyordu. Kıyasıya yarışma devam ediyor. Arkadaşlar yeni oyunumuz bir yapan kazanır.
Bir mi?
Evet bir yapan kazanır. Devam et devam et.
Zeynep nasıl güzel atıyorsun?
Ya yapma. Ağzını
Zeynep biraz daha hızlı çevir.
Aa elle de ya.
Devam et.
Ya o.
Bir yapan kazanır. Haydi.
Ne?
Son anda. Haydi Zeynep. Haydi Polat. Son anda Zeynep mi Zeynep son anda kıvanç düştü.
Ne?
Zeynep mi kazanacak, Polat mı kazanacak? Evet Zeynep. Son anda Polat.
Nasıl?
Ecek. Geliyor. Polat kazandı.
Yeah.
Evet Betül'le Ecrin. Arkadaşlar Betül yerine ben yarışıyorum. Mecbur. Evet devam ediyoruz. Tek demir alırsak üç bir öne geçiyoruz. Alırsak üç bir öne geçiyoruz. Alırsak üç bir öne geçiyoruz derken Ecrin son anda Özcan. Ecrin, Özcan. Hadi Ecrin.
Ecrin hadi Ecrin hadi kazanacağız.
Beraberlikte kalan.
Ecrin, Ecrin, Ecrin,
Takla attırıyorum vallahi hadi.
Baba ben yapayım mı?
Ecrin, Ecrin, Ecrin,
Hadi şişe arkadaşlar dibi bozuk olduğu için.
Ecrin.
Kızım sen Ecrin'den sen benden Ecrin'i niye tutuyorsun?
Hayır ben Ecrin'denim.
Son anda
Baba ben yarışayım mı?
Hayır ben Ecrin'denim. Sen, sen, Polat'tan.
Bu işte. üç bir öne geçtiler. üç bir öne geçtiler. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz kollarımızda beş renkli top var arkadaşlar. Şimdi bir kişi koltukta oturacak, bir kişi de ayakta kalacak. Ayaktaki kişi topu gösterecek böyle hangi rengi kaldırdığını. Oturan kişi de hangi rengi kaldırırsa beşte beş kaç tane yaparsa. Anladınız mı oyunu? Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Zeynep topu havaya kaldır. Ecrin sence hangi topu kaldırmıştır? birde sıfır. Kaldır. Hangi top? ikide bir. Evet devam et. Kaldır. üçte bir. Devam et. dörtte iki. Devam et. beşte iki. Devam et. altıda iki.
On.
Kaldır.
Onda mı bitiyor?
yedide iki. Kaldır. sekizde iki. Kaldır. onda üç.
Ama ilk önce için.
onda üç. onda üç. Şimdi hazır mısın? Polat bir tane topu kaldır. Betül kaldır. Hangisini kaldırmıştı sence? İndir. onda sıfır. birde sıfır.
Bak bakma.
Geç. Kaldır. Betül baba kaldır.
Bakıyor ya.
Kaldır. Hangisi kaldırmıştır? ikide sıfır. Kaldır.
On beş.
Kaldır. üçte sıfır. Kaldır. Kaldır. dörtte sıfır. Kaldır. Hadi Betül. Tut. beşte sıfır. Kaldır. Hadi. Hadi. altıda sıfır. Son. Hadi. Kaldır. yedide sıfır. Kaldır Polat. Polat önce sen kaldırıyorsun. Kaldır. sekizde sıfır. Kaldır. Kaldır. dokuzda sıfır. onda sıfır.
Oha ya.
Arkadaşlar şimdi üç birdi. Ecrin kazandığı için üç iki oldu. Şimdi yeni yarışmamız. Bir dakika içinde en çok o kutuya kaç tane top girdirirsen en sonunda sayacağız, tamam mı? Yetmezse çuvalın içinden alın. Başla.
Bir.
Devam et, devam et, devam et. Kaç tane girdiysen de sayma sen, boş ver, en son sayacağız. Devam et. Devam et, devam et, devam et.
Ya ben orada olsaydım ya.
Boş ver, boş ver. At, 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 at. Götür. At, fark etmez, yerde var. At, at, at. Kaç tane var? At, at.
Tam girmiyor.
Kaç tane girdiysin en sonunda sayacağız. At götür at, fark etmez. At, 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 at. Yerde var, yerde var. Çabuk, çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Devam et, devam et. Devam et.
Hadi dur.
Haydi, haydi. Son yirmi saniye. Son yirmi saniye. Son yirmi saniye.
Hadi dur.
on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Şimdi sayıyoruz kaç tane attıklarını. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı arkadaşlar. Mavi takım on altı. Bakalım Ecrin ve Zeynep kaç tane atacak? Arkadaşlar Zeynep bir kazanırsa üç üç oluyor. Başla. Bir dakikanız var. Bir dakikanız var. Bir dakikanız var. on saniyeniz geçti. on saniyeniz geçti. İstediğiniz gibi atabilirsiniz. İkişerli, üçerli. Siz bilirsiniz. Kaç tane girdirmek istiyorsanız.
Haydi. Çekil oradan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç tane eşitlik mi olacak? Daha süreniz var. otuz saniyeniz var daha. Zeynep saldırıyor. Ecrin saldırıyor. Çok heyecanlı dakikalar. Geçtim arkadaşlar. Daha geçmedi.
Yaklaşmayın.
Şunlara bak. Nasıl atıyorlar.
Oha nereye geldin?
Yaklaşma yok. Devam et.
Ben uzaklaştım.
Son on saniye. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Sayıyoruz arkadaşlar. Bir tane attım değil mi?
Niye?
Polat bütün bir tane attı arkadaşlar.
Hadi.
bir, iki, dört, beş, dört, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. İki farkla kazandılar. üç üçlük eşitlik var arkadaşlar. Son yarışmamız. Sizi şimdi bir odaya koyacağım. Ben burada bir şey saklayacağım. Sakladığım şeyi ilk önce bulan hangi grup bulursa yarışmanın ve ödülün sahibi oluyor arkadaşlar.
Ama şey sıcak soğuk de, deme deme deme.
Yok demek yok. Sıcak soğuk demek yok.
Ama sadece burada olacak değil mi?
Sadece bu oda değil mi?
Sadece burası. Tamam, bazen bazen işte yaklaştım falan diyebilirim yani bazen. Ee, çok uzamasın diye. Şimdi sizi odaya alacağım. Ne saklayacağım? Bir tane top saklayayım o zaman. Bir tane topu saklayacağım bir yere arkadaşlar. Kim bulursa. Hazır mısınız?
Hı hı.
Haydi başlıyoruz. Arkadaşlar topu saklıyorum arkadaşlar. Kesinlikle buraya bakmazlar. Nereye saklayayım? Nereye saklayayım? Nereye saklayayım? Şunu öyle bir yere saklamam lazım arkadaşlar. Hazır mısınız? Gelin.
Hangisi? Çık çık.
İlk önce bulan. Devam.
Esra belli etti sanki biraz.
Gitme Ecrin ya.
Ay, şuraya boyayayım sen Ecrin şuraya baksana. <laughs> Sanki. Evet şuraya şuraya. Şuraya.
Haydi oyunun galibi olacak. Oyunu kazanan oyunun galibi olacak.
Bu nasıl açılıyor bu? Bu nasıl açılıyor? Ha, burada değil.
Onun için ama oldu.
Bu nasıl açılıyor? Aç.
O pe aç. Tamam orada yok, sadece orada yok.
Aa, çektim. Çıksana çık.
Böyle bitiyor. Ya ben bakacaktım.
Şu an ee, videoyu izleyenler nerede olduğunu görüyor. Videoyu izleyenler nerede olduğunu görebiliyor.
Görünen bir yer.
Son yarış, son yarış.
Nerede?
Son yarış. Haydi.
Nerede ki?
Abi siz ya demek ki başka yere bir bakmıyorsunuz.
Ya. Aa buldum.
Buldu, buldu, buldu. Buldu. Eee, Ecrin buldu. Ecrin buldu. Oyunun galibi Ecrin oldu. Arkadaşlar yarışmamız burada sona erdi. Zeynep eğlendin mi?
Eğlendim.
Eğlendin mi? Evet arkadaşlar, siz de ekran başında eğlendiyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.